Güzel ama soğuk bir İstanbul gününden daha merhaba. Bugün Kavacık'tayız. Çok değerli bir konuğum bizlerle birlikte olacak. Özgür Bolat'la ebeveyn ve çocuk ilişkileri üzerine konuşacağız. Kısa bir kahve molasına ne dersiniz? Başlıyoruz. Biliyorum bütün hafta yoruldunuz, koşturdunuz, telaşlandınız. Hala düşünecek o kadar çok şeyiniz var ki belki de. Ama biz ne yapıyoruz? Her hafta sonu T R T Türk ekranlarında çok değerli konuklarımla İstanbul'un en güzel yerlerinde bir kahve molası veriyoruz. Yani o hayatın telaşına bir virgül koyuyoruz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Özgür Bolat Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Özgür Bolat ismi deyince akademisyen, bilimci, eğitimci, ondan sonra yazar, sürekli bir şeyler ekleyesim geliyor.
Yazar, arar.
Biz e, yıllar evvel de birlikte program yapmıştık. Bugün de çok keyifli geçecek.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davet için.
Ya hocam, çok konuşacağımız şey var tabii ki, e, ebeveyn çocuk ilişkisi ama önce ben sizden başlamak istiyorum. E, biraz evvel e, Özgür Bolat'ın eğitim geçmişini okurken okuyamadım bile yani. O kadar hani C V yazacak olsak herhalde bunları yazar insan, hani aklından bunları yazmak ister.
Evet. Ha.
Birazcık ondan bahsedelim mi?
Bir defa babamın eğitime çok önem vermesinden dolayı, örneğin ben iyi bir futbolcuydum. Hatta hocalarım futbolcu olmamı istemişti. Ama bizde ailede eğitim çok önemliydi. Ve bizim için başka seçenek yoktu. Ve ben Antalya'da işte sınava girdim. Ee, o zaman dershaneye ilk zamanlarda gidememiştim hatta. Sonra Antalya'da derece yaptım, sınavlara girdim. Sonra Boğaziçi Üniversitesi'ne kazandım. Hatta Türkiye elli altıncısı oldum. Babam bana dedi ki canın sağ olsun oğlum dedi.
Türkiye elli altıncısı olup baba canı sağ olsun diyor.
<laughs> Canın sağ olsun dedi.
İnanılmaz.
Çünkü ben Türkiye derecesi yapmayı bekliyordum. Üzüldük falan. Sonra gençlere anlatıyorum. Bakın diyorum, birinci tercihime girdim ama diğer insanları geçemediğim için mutsuz oldum. Hedefime ulaştım, istediğim yerdeyim ama diğer insanları geçemediğinizi hissettiğiniz zaman mutsuz olursanız o zaman hayatınız hep diğer insanlara bağlı oluyor. O zaman tabii bunun farkında değildim ben. İşte Boğaziçi'ne girdim, Boğaziçi'ni bitirdim. Hatta birincilikle bitirdim bölüm ve fakülte. Sonra Fulbright ve Türkiye Eğitim Vakfı bursunu aldım.
E, <laughs> onu da birincilikle aldım, Türkiye Eğitim Vakfı. Sonra şimdi zaten Türkiye Eğitim Vakfı'nın yönetim kurulundayım. yedi yönetim kurulu üyesinin beş tanesi bursiyer. Sonra Harvard'a gittim yüksek lisansımı yapmaya. E, oraya, e, Harvard'ı e, şöyle dört sıfır sıfırla bitirdim.
Harvard'da da birincilik var değil mi? Ben burada bayılayım.
Çünkü orada al birincisini demiyorlar ama dört sıfır sıfır ortalamayla bitirdim.
Bravo.
Türkiye'ye geldim. İşte e, hocalık yaptım Boğaziçi'nde. Sonra da Cambridge Üniversitesi'nde doktorama başladım. Onun bir yılını da e, M I T, Sloan School of Management var. E, orada bir yılda hem liderlik üzerine araştırma yaptım hem de orada kendi envanter geliştirdim. Kendi envanterimi. O da şu, e, kişilerin liderlik, başarı ve mutluluk potansiyellerini ölçüyorum. Sonra Türkiye'ye geldim. Sonra işte on iki yıl Hürriyet'te köşe yazarlığım oldu. Sonra şu anda işte beş tane kitabım var. Ee, seminerler veriyorum. Anne baba okulum var.
Babanız mutlu mu bu durumda?
Ee, tabii hep çünkü şöyle oluyor. Ee, size de o geçiyor zaten. Diyorsunuz ki ben başarılı olduğum sürece mutluyum. Aslında bu iyi bir şey değil. Çünkü mutlu olabilmeniz için sürekli başarmak zorundasınız.
Evet.
Bu da sürdürülebilir bir şey değil. Anne babalara diyorum zaten. Ee, diyorum ki yani çocuğunuzun mutluluğunu başarı üzerine inşa etmeyin. Başarı olur, statü olur, mevki olur. Mutluluğu değerler ve insanlarda yarattığınız katkı üzerine, fayda üzerine inşa edin. O zaman sürdürülebilir oluyor. İşte şimdi bir uygulamam var. Anne babalar çok soru soruyordu. Ben dedim ki aslında anne babaların on tane sorununu çözseniz yüzde seksenini çözüyorsunuz. Ama ben onun da ötesine gittim. otuz üç tane anne babanın yaşadığı sorunlar. Hırçınlık var, inatçılık var, bilgisayar kullanımı var, küfür var. Her şeyde e, videolar çektik ekibimle birlikte. Şimdi e, anne babalar onu kullanıyor. yüzde doksan yedide memnuniyet oranı çıktı.
Aa, şahane. Benim e, anne olarak sorularıma geçmeden evvel <laughs> sizinle ilgili son sorum daha var hocam. Şudur, e, şimdi yurt dışında çok fazla bizi izleyen Türk vatandaşımız var, gurbetçimiz var. E, orada okudunuz siz de, yurt dışında okudunuz. Uyum sorunu, uyum sıkıntısı yaşadınız mı, çektiniz mi?
Uyum anne babanın çocuğa öğretebileceği en önemli şeylerden bir tanesi.
Tesadüf mü oldu, nasıl oldu bilmiyorum ama ben küçükken şunu öğrendim. İnsanlarla iletişime girebilirim. Bir sorun yaşadığımda bunu çözebilirim. Bu inanç bende varmış. Onu fark ettim daha önce.
Hmm.
Artı yeni şeyler deneyebilirim. Ben yeni bir restorana gittiğimde mesela yeni ne deneyebilirim diye bakarım. Acaba yeni bir lezzet keşfedebilir miyim diye bakarım.
Ya ne güzel. Yemek seçen çocuklar o kadar var ki.
E, tabii orada yemek neden seçiyor çocuk? Eğer hayata anne baba siyah beyaz diye bakıyorsa, kalıplaşmış düşünceleri varsa o zaman çocuk bir şey denemekten korkuyor.
Ki oluyor.
Ee, bu nasıl aşılıyor? Anne baba çok müdahaleci olursa, çok kontrolcü olursa bu çocuklarda uyum sorunu yaşanıyor zaten. Ben de öyle bir şey olmadığı için bilinmezlik, şöyle bilinmezlik benim için her zaman bir heyecandı.
Rahat atlattınız o dönemi.
Bundan dolayı sanırım ben çok kolay atlattım.
Ya ne güzel. Hocam eskiden daha mı kolaydı çocuk yetiştirmek, büyütmek?
Tabii.
Yani şu anki farklar nedir? Çünkü ha, benim annemin iki tane işte çocuğu varmış, benle abim. Hem annem çalışıyormuş, hem işte ben gidiyordum, hatırlıyorum sekiz dokuz yaşında kendim kapıyı açardım. Evde kendim vakit geçirdim. Annem babam işten gelene kadar bütün ödevlerimi bitirirdim. Şimdiki çocuklar e, şımarık mı yetiştiriyoruz acaba?
Şimdi şöyle, kaygı arttı. Kaygı arttı.
Yaşadıklarımızdan mı?
Tabii. Yaşadıklarımızdan dolayı kaygı arttı. Kaygı artınca ne oluyor? Ee, anne baba e, çocuğa daha çok müdahaleci oluyor. Daha çok şımartmış oluyor. Bu kaygıdan dolayı, bu kaygıdan dolayı biraz değişti. İkincisi, bizim zamanımızda küreselleşme ve dijital dünya yoktu.
Yoktu.
Şimdi çocuk küreselleşmiş e, dünyada ve dijital dünyada haklarını talep etmeyi öğrendi. Biz eskiden birey olmayı annemizden babamızdan talep edemiyorduk.
Tabii.
Otoriter bir yapı vardı. Şimdi çocuk talep ediyor ama anne baba kendisi otoriter bir yapıda büyüdüğü için otoritesi sarsılacak diye düşünüyor. Daha yeni dün seminerde bir tane baba dedi ki, hocam oyun oyun oynayalım güzel ama dedi oyun oynayacağım beş dakika sonra ben çocuğuma nasıl ödev yaptıracağım dedi. Anne babalığı otorite kurmak olarak kodlamış ama çocuk onu istemiyor. Çocuk anlaşılmak istiyor ve otoritenin olduğu yerde de sevgi olmuyor zaten. Ee, onun için biz otoriter ailede büyüdüğümüz için sevgiye geçmekte biraz zorlanıyoruz. Ondan işte çocuk yetiştirme krizleri ondan yaşanıyor diye düşünüyorum.
E, o zaman hemen o teknoloji lafı geçmişken teknolojiden bahsetmek istiyorum. Tabii ki hayatımızda bu tabletlerin girmesiyle birlikte işte biraz evvel ben yine kendi çocukluğumdan örnek vereceğim.
Evet.
Eminim ki izleyicilerimiz de aynı şeyleri yaşamışlardır. Ben akşam sekize dokuza kadar dışarıda futbol oynardım arkadaşlarımla. Buz, işte buz pateni değil tabii ki, paten kayardık vesaire, bir oyunumuz vardı. Saklambaç, yakar top. Şimdi Bu tableti alıyorlar çocuklar önüne. Ne yemek yemiyorlar tabletsiz. İşte e, görüyorum, ben de gidiyorum hani bir takım yerlere ve bütün çocukların elinde tablet görüyorum hocam.
Evet. Evet.
E, bunun sınırı ne olmalı ve biz nasıl e, çocuklarımızı eski bizim oyunlarımıza döndüreceğiz?
Şimdi ilk önce şu soruyu soralım. Ee, çocuk tabletin yarattığı dünyaya niye kaçıyor?
Hı.
Ve araştırmalar çok net. Ben kendim de yaptım bu araştırmayı. Anne babanın çocukla ilişkisi zayıfsa, anne baba çocuğa özerklik vermiyorsa, özerklik ne demek? Çocuk kendi kararlarını alamıyorsa, çocuk yetersiz hissediyorsa, bir konuda yetersiz hissediyorsa, duygularını yönetemiyorsa teknolojiye kaçıyor. Neden? Mesela yetersiz hissediyorsa sürekli seviye çıkıyor, değil mi? Yeterli hissediyor. Kararlarını veremiyorsa teknoloji dünyada kendi kararlarını veriyor. Karar özerkliğini geliştiriyor. Ee, canı sıkıldığında bunu yönetemiyorsa onu unutmak için hemen teknolojiye gidiyor.
Evet.
Bir de anne babasıyla ilişkisi zayıfsa neden mesela çocuk teknolojiyi bıraktı. Anne babanın yanına geldi. Ne olacak?
Anne babanın elinde cep telefonu sürekli, değil mi?
Sohbet edecek mi?
Ha, edecekse kalıyorlar.
Artı sohbet etse bile çoğu sohbet kontrol sohbeti oluyor. Okulda ne yaptın? İşte şu ne oldu? Ee, işte sorularla büyüyoruz kitabımda zaten bu sorunu çözmek için o kitabı yazdım ben. Çocuklarla e, çocukları keşfetmek için sohbet edelim. Şimdi bu da olmayınca çocuk oraya kaçıyor. Bu bir.
Doğru.
İkincisi, anne baba kendisi model oluyor. Anne baba işine gelirse çocuğu oyalamak için teknolojiyi veriyor. İşine gelmezse izin vermiyor. O zaman çocuk için haksızlık oluyor. Üçüncüsü, çocuğunu gizli gizli övüyor teknoloji kullanınca. Ya bizim çocuk üç yaşında işte kendisi girmiş şunu yapmış diyor. Çocuk diyor ha o zaman ben bu övgüye devam edeyim diyor. Yani teknoloji sorununu çözmek için evdeki dinamiğe bir bakmak lazım.
Evet.
Bunu neden çocuk oraya kaçıyor? Peki bunu nasıl çözeceğiz? Kısıtlamalar, sınırlar işe yaramaz. Çünkü çocuk on beş dakika dersen otuz dakika isteyecek. otuz dersen bir saat isteyecek. Teknolojiyi çocuğa vereceğiz ama teknolojiyi tüketim odaklı değil, üretim odaklı kullanacak. Nasıl? Bu...
Nasıl hocam?
Şimdi ilk önce çocuğumun yeteneğini keşfedeceğim. Çocuğum neyi seviyor, neyden keyif alıyor? Bunu keşfettikten sonra bunu teknolojiyle nasıl geliştirebilir ona bakacağım. Örneğin kodlama olabilir, tasarım olabilir, dijital film olabilir, dijital müzik olabilir, her şey olabilir. Yani çocuk teknolojiyi tüketmeyecek, teknolojide bir güçlü yanını, becerisini teknolojiyi kullanarak üretime dönüştürecek.
Geliştirici. Hmm.
Ama çocuklara baktığımızda yine bu araştırmayı yaptım ben Türkiye'de. Çocuklara bak baktığımızda yüzde doksanı tüketim odaklı kullanıyor. Anne baba ona üretim odaklı kullanmayı öğretmesi lazım. O zaman şöyle bir şey olur mu? Ya benim çocuğum altı saattir bilgisayarın başında müzik bestelemiş diye anne şikayet eder mi? Etmez. Çünkü çocuk bir şey üretiyor.
Tabii ki. E, aynen.
Teknolojiyi çocuğun elinden alamayız.
Güzel kullanmasını sağlayabiliriz ama.
Tüketim odaklı yerine üretim odaklı kullanımı çocuğa öğretmemiz gerekir.
Ben de mesela hani bir anne olarak e, evladıma hadi saklambaç oynayalım bırak e, işte tableti dediğim anda koştura koştura geliyor, saklambaç oynuyor benimle.
Evet, bravo.
O yüzden ben de onları keşfediyorum. Tabii e, bizim işimiz daha zor.
Evet.
Yani şöyle e, baba olmayan evde sadece anneler mesela, belki birçok yine yalnız anne bizi izliyordur. E, bizim daha böyle yükümüz ağır oluyor hocam.
Evet.
Hem anneyiz hem babayız. Hele bir de babalar sorumluluğunu yerine getirmeyen babalar olunca daha da daha da.
Evet.
O yüzden mesela o yalnız annelere ne söylemek istersiniz hocam?
Yalnız annelere bir defa e, şimdi baba olmadığını düşününce çocuğa karşı bir acıma duygusu olabiliyor. Tamam mı? Aa, benim çocuğum işte babası yok gibi bir şey olabiliyor. Bir defa bu acıma duygusundan kurtulmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü acıma duygusundan, acıma duygusuyla çocuğa yaklaştığımız zaman çocuk da kendine acımaya başlıyor. Kendine acımaya başlayan çocuklar da hayata karşı çok dirençli olamıyor. Bir defa zihnimizden bu onun kaderi deyip e, bu durumu felaketleştirmiyoruz çocuğun gözünde ve acımıyoruz.
Evet.
E, üzülebiliriz. Üzüntüyle acı çok farklı şeylerdi. Olmadığı için üzülebiliriz ama acımıyoruz. Bunu kabullenip çocukla güçlü ilişki kurarak bu onun e, yönetebileceği bir şey olduğuna inanarak ilişkimizi güçlendiriyoruz ve e, e, hayata da dair onu e, daha yeterli hissettirecek işte etkinlikler yapıyoruz.
Sevgi her şeyin anahtarı, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, biz yıllar evvel T R T'de iyi fikri yaparken ben e, yine beraberdik hocam.
Evet.
Ceza ile ilgili, ödülle ilgili yine size sohbetimiz olmuştu. Çocukları hani bir takım şeyler işte yemeğini yersen tamam oyun oynayabilirsin veya işte yemeğini yemezsen odaya kapatırım seni gibi ödül ve ceza ile ilgili zaten bunun üzerine kitap da yazdınız.
Evet, evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ödül cezadır. Temel prensip bu.
Ödül cezadır.
Evet. Şimdi ispatlayabiliriz bunu. Nasıl? Dedik.
Ödevini yaparsa bilgisayarla oynayabilir.
Evet, oynayabilirsin. Çocuğa ne mesaj veriyorum? Yapmazsan oynayamazsın.
Evet.
Şimdi ne oldu? Bunun içinde ceza oldu ve çocuğa korku girdi. Bu birincisi.
Hmm.
İkincisi, ödevini yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin dediğimde ödev araç, Amaç ne? Bilgisayar. Hangisi değerlidir? Bilgisayar değerlidir.
Bilgisayar değerli oluyor.
O zaman çocuğun ödev olan ilgisi azalıyor. Çünkü araç daha az değerlidir. Hatta çok güzel araştırmalar var. Çocuklara bir kalem veriyorlar. Bu kalemle boyama yaparsan bununla yapabilirsin diyorlar. Diğer gruba tam de- değiştiriyorlar. Bununla boyama yaparsan sonra bununla yapabilirsin. Yani birini araç, birini amaç yapıyorlar. Sonra soruyorlar hangi hangi kalemi daha çok sevdin? Amaç olan kalem hangisi ise, yani ikincisi hangisi ise çocuklar onu daha çok sevdiğini söylüyor.
O değerli geliyor.
O değerli geliyor. Üçüncüsü, ödevi yapar, yaparsan bilgisayarla oynayabilirsin dediğimde çocuğun neden ödev yapmadığıyla ilgilenmiyorum. Aslında onu çözmem lazım. Çocuk neden ödev yapmıyor? Seviyesinin altında mı, üstünde mi, ilgisini mi çekmiyor, keşfetme ödevi mi değil? Çocuğuma yardımcı olmam lazım. Ne yapıyorum? Ödülle olayın üzerini kapatmış oluyorum.
Ya evet.
En önemlisi de şu, yapay sevgidir ödül. Çocuğun bir ihtiyacı oluyor. Ee, eğer sen bunu yaparsan ben de ihtiyacını karşılarım dediğimizde sevgi ilişkisi çıkar ilişkisine dönüşüyor. Onun için ödül vermektense, ödülle çocukları dıştan motive etmektense bir çocuk neden yapmıyor araştırıp yardımcı olmalıyız ve iç motivasyon oluşturmalıyız. İç motivasyon da e, farklı farklı alanlarda farklı şeylerle oluşturulur. Örneğin kitap okumadaki iç motivasyon nedir? Birlikte okuyup kişinin, çocuğun kendisini tanımasını sağlamaktır. Onun için iç motivasyon oluşturmalıyız. Dış, dış motivasyonla sürdüremeyiz. Kitap okuturuz, kitap okumayı sevdiremeyiz. Yemeği yediririz ama keyif almayı öğretemeyiz. Böyle özetleyebiliriz.
Ya doğru. Evet, peki hocam, e, sizin İstanbul'unuzla ilgili birazcık İstanbul'dan bahsedelim istiyorum.
Tamam.
Siz İstanbul'un en çok nesini seviyorsunuz?
Ben hayata şöyle bakıyorum. Ben İstanbul'u sevmiyorum. Ben İstanbul'daki hayatımı seviyorum. Ben mesela Boston'da okudum. Boston'ı sevmiyorum ama Boston'daki hayatımı seviyorum. Neyi seviyorum? Ee, ortak baktığımda neyi seviyorum? Ee, entelektüel ortamı seviyorum bir defa. Arkadaşlarımla o yaptığım sohbetleri seviyorum. Ee, keyif alabileceğim mekanların olmasını seviyorum. Ee, Boğaz zaten onun güzelliğini seviyorum. Yani her yer arkadaşlarınızla ve dostlarınızla güzel.
Güzel.
Ee, ve e, yani farklılığın ve çeşitliliğin olması benim çok hoşuma gidiyor. Tek düzelikten ziyade. Ee, her şeyin ulaşılabilir olmasını seviyorum.
Siz zaten her yerde uyum sağladığınız için yurt dışında da okuyup yine.
Evet.
O zaman şöyle sorularım var minik minik.
Tamam, hızlı hızlı.
Ee, hızlı hızlı, yavaş cevap verebilirsiniz, ben hızlı sorayım. Sizin kitabınız mesela hocam, yani böyle hayatınızda dönüm noktası olan, kırılma noktası olan, hani çok kitap yazdınız siz de ama belki onu okuduktan sonra karar verdiniz kitap yazmaya mesela.
Ha, Malcolm Gladwell'in e, Tipping Point, e, Kıvılcım Anı diye kitap.
Konusu neydi?
Konusu fikirler. Fikirler e, kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Bir noktaya geldiğinde kıvılcım noktası var. Onu geçince yayılıyor. O kıvılcım noktasını anlatan kitap. Zaten o kitap okuyunca şöyle oldu bende. Bir, güçlü bir fikir var. Çok iyi desteklenmiş. Çok fazla araştırma kullanılmış. Çok fazla hikaye kullanılmış. Çok fazla metafor kullanılmış. Ve kitabı aldığınızda roman gibi bitiremiyorsunuz. Ve bu kitap zaten ne oldu? Ee, roman dışı, kurgu dışı kitaplarda önce oldu. Ben de dedim ki, şimdi biz akademisyenler şöyle yazıyoruz kitapta, kitapları genelde. Yani bir fikrimiz var, düz yazı yazıyoruz. Ama öyle o, o yazmamış. Merak ve hikaye ve şeyle yazmış. E, araştırmalarla yazmış. Dedim ki ben de böyle bir kitap yazabilirim. E, ve e, o kitap mesela dönüm noktası oldu bende.
Ya ne kadar güzel.
Evet.
İyi ki okumuşsunuz o kitabı da. <laughs> Değerli kitaplar.
Kesinlikle. Kesin. Ama çok çok bilindik bir kitap zaten. Malcolm Gladwell'in bütün kitapları e, örnek aldığım kitaplar.
Peki filmin en beğendiğiniz, yine kırılma anı olabilir. En aklınızda kalan, en sevdiğiniz film?
Mesela ta küçüklükten Avare diye bir film vardı. Hint filmi.
Aa, ben de biliyorum, evet.
Evet, evet. O film e, Hollywood'dan Scarface, American Gangster, Motosiklet Günlükleri.
Scarface güzel.
Mesela ondan çok etkilenmiştim.
Hangisi?
Zeki Demirkubuz Yazgı.
Yazgı.
Evet.
O da güzel filmdi. Evet.
Evet, o, o.
Buradan selam olsun.
Evet.
Peki e, en sevdiğiniz şarkı veya müzik tarzı?
O, ben şarkılarla aram çok yoktur ama bir tane şarkı biliyorum. Bir, gerçekten yani söyle vallahi bir tane.
Gerçekten mi?
Ha, başka şarkılar da biliyordu. Bir tane şey, o da şey, e, Yandırdım Kalbimi. Evet, evet.
Ya Aysel.
Evet, <laughs> evet, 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 evet.
O Azer, bir tane Azeri bir sanatçı okuyor. Çok en sevdiğim şarkıdır benim de.
Evet. Yandırdın kalbimi aman.
Kalbimi aman diye.
Evet o.
Peki şehir?
En çok Boston'ı seviyorum. Harvard orada.
İki durak, metro durak ileride M I T orada.
E,
Boston Üniversitesi orada. Boston'ın şehir kütüphanesi Harvard ve M I T'nin kütüphanesinden bile daha iyi yani. Şehir öyle.
ya ne güzel.
Ee, ve eski bir dokusu var. Hatta bir araştırma var. Ee, yani dünyanın en fazla patenti şöyle e, işte yürüme mesafesinde e, orada bir yerde. E, herkes yani herkes bilim yapıyor. Bu o çok hoşuma gidiyor.
Peki sizi ne mutlu eder?
Şimdi ben bunu kendimde keşfettim.
Başarı.
Başarı ama tabii bu sıkıntılı bir şey bence.
Evet.
Bence değil, sıkıntılı yani. Çünkü hep başarmak zorunda hissediyorsunuz. Onun için e, bunun zaten e, son yolculuk, yani son zamanlarda bir içsel yolculuğa çıktım. Bu başarı, başarıya bağlı mutluluktan kurtulmaya çalışıyorum. Şu anda şey mutlu ediyor. Mesela kitabımı okudu ya birisi. Ya çok güzel kitap yazmışsınız. Bu mutlu etmiyor. Seminer çok güzeldi. Bu mutlu etmiyor.
Ya ne mutlu ediyor?
Hocam kitabı okudum ve ya inanılmaz çocuğumla ilişkim gelişti.
Aa, o evet, çok değerli bir görüş zaten anne için yararlı olunca.
Ondan sonra insanlarda yarattığım o etki ve faydayı görünce bu beni çok mutlu ediyor.
Şahane. Peki, peki zorluklarla baş etme cümleniz, felsefeniz.
Şimdiki şeyim bu. Evet, o da var. Zorluklarla, zorluk diye bir şey yoktur. Her şeyi uğraşırsanız zaten yaparsınız. Tek şey vardır. İstiyor muyum, istemiyor muyum? Mesela ben gittiğim, yani ben yaptığım şeylerde hiç aklıma o soru gelmez. Bunu da çocuklarda test ederim. İlk aklına hangi soru geliyor? Onun için hayatı zor diye, kolay diye kodlamamak gerekir ve çocuklara öğretmek gerekir.
Yani biz anne baba olarak aslında çocuklarımızı kaygısız büyütmeye çalışıyoruz ama ortam kaygılı.
O zaman hemen şöyle söyleyeyim. Milli Eğitim'in kendi araştırması var. Pandemide çocukların yüzde altmış beşi kötüye gitmiş.
Tabii. Bence de yani.
Aa, ama yüzde yirmi beşi de iyiye gitmiş.
O iyiye gidenler nasıl gitti?
Nasıl gitti? İşte bu nasıl gitti?
Anne babadan mı?
Anne babadan gitti. Evde daha çok vakit geçirdiler. Birlikte bağ kurdular, oyun oynadılar ve iyiye gitmiş. Ne oldu? Aynı olay bazılarında kötüye gitti, bazılarında iyiye gitti. Onun için olayları, olayları bir e, fırsat olarak görmek lazım.
Öyle yapacağız o zaman.
Evet.
Peki, siz çok yoğun çalışıyorsunuz tabii ki. Ee, nasıl dinleniyorsunuz? Özgür Bolat'ın kafasını dinlediği anlar ne zamanlar?
<laughs> Çalışarak dinleniyorum ben.
<laughs> O da mı çalışarak hocam?
<laughs> Çalışarak.
Bir kahve molası vermiyor musunuz mesela?
Aa, veririm tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki, yani kahve molamıza katıldığınız için, bu güzel sohbeti bizle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davet için. Çok sağ olun.
İnşallah önümüzdeki haftalarda tekrar alırız hocam. Çünkü konuşacak çok şeyimiz var sizle.
Tekrar, tekrar.
Hala bitmedi yani.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, biz de diyoruz ki süremizin sonuna geldik ama bekle bizi İstanbul, bekle bizi izleyicilerimiz diyoruz ki bekleyin bizi. Gelecek hafta yine çok değerli bir konuğumla İstanbul'un en güzel yerlerinden bir tanesinde sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.